Mu? Başla.
Beyaz başlara.
Vay amına koyayım.
No to raşitizm.
Abi ben bunu nasıl oynayacağım?
Başla lan!
Terbiye yok. Terbiyenin e, dipte gezdiği dakikalardayız.
Ayıp sıçmak deyiminin anlamı nedir? Deyimler sözlüğü. Hmm.
Yemek zorunda gibi hissettim kendimi. Ee, bir de mat var bunda, öyle bir saçmalık var.
<laughs> Ya ama çok iyi zaten.
E bunda şahın önemi yok bu arada.
Var. Şah patlayınca gidiyordu.
Yok. Hayır hayır.
Şah patlayınca gidiyor.
Şah çekmenin önemi yok.
Yo.
Lan sen hatırlamıyor musun? Seni öyle mat ettim.
Yok lan yok.
Onda şey, kendi şahını patlatacak şekilde şah çekemiyorsun.
Hayır. Beni kovaladı iki saat ama oyun öyle bitti.
Ve şah herhangi bir taşı yemediği için tek taşla mat edebiliyorsun. Öyle bir saçmalık var.
Neyse hadi oynayın, ben bilmiyorum o kadar.
Fuck dot com.
Unuttum onu.
Lan şimdi şöyle bir hamle yapmamız gerekiyor.
Güm.
Terbiyen yok. Ben bu şahın etrafında boşaltıyorum ama. Yan hamle. İlginç bir durum.
<laughs> Oğlum şu an hamle yok bu arada ya.
Şunu yiyip patlatacağım şuraya direkt. Hepsi gidecek ona.
Abo.
Ya ben bunu şuraya oynasaydım bu mattı bu arada.
Evet. <laughs>
Tek taşla.
Büyük ihtimal Rüzgar S F X.
Ondan yaptım onu.
Düz.
Hayır.
Denied.
Hadi amına koyayım. Şahmat.
Kaçabilir.
Şah çekenler derneği.
Kötü bir hamle yaptığınızı varsayıyorum. <laughs> Ee, lan piyonlara bir şey olsa iyiydi.
Sus lan. Lan siktir git.
<laughs> Bu oyun böyle çok agresif oyun.
Ama of.
Terbiyesiz oyun.
Piyon sür.
Öyle yapacağız, başka çare yok.
Tactical Genius.
Buna koyayım, bir sürü piyon var. Arkadaşlar adamlar çok fazla.
Oğlum ye piyon amına koyayım, patlasın file.
Hmm, dot com. <laughs> Ya bu ne? Herkes okula geliyor.
Ne oldu lan? Ne oynadınız?
At şuraya.
Oo.
Boom.
Boom. Zuppa. Hop hop hop.
Azakuduro.
Ya baba.
<laughs>
Neyse. Lan senin var ya.
Aha.
Hoppala.
<laughs>
Hoppala nereye gidiyor?
<laughs> Lan bir dakika, bu Vezir buradaydı. Oraya oynuyor, nasıl oynadım ki zaten? <laughs> Atto.
Oğlum Ato. Ato diyor.
Al buraya oynayayım.
Ya senin terbiyen yok. Hmm.
Haydi olan hızlı.
Ya ne diyorsun?
Ne bu, otuz dakikalık atomik mi? Böyle bir şey mi olur?
Ee, lan o altmış saniyelik oynuyorduk.
Şu an üç buçuk dakika olmuş.
Yemez. Ya ben şu... Yemez.
Ya sen niye yemedin o veziri amına koyayım?
Lan yiyemiyordu ki.
Nasıl?
Hadi yiyek.
Lan neyle yiyor? Saldırmıyordu bile.
Ben yanlış hatırlıyorum o zaman.
Ha ha ha.
Patlıyor. O yüzden...
Kaybettin her türlü şu anda.
Hayır. Ben atsan vazgeç.
Atı geri çekmen gerekiyor.
Oğlum daha demin vezir burada değil miydi lan?
Kötü bir hamle seçimi. Ben nasıl şah çekeceğim amına koyayım?
Tamam. Buradaydı. Bunu oynadı. Buraya oynadım.
Ha, ben at oynadı gördüm.
Ben nasıl şah çekeceğim? Terbiyesiz hamle gerektiriyor.
Patlat amına koyayım, orayı yok ettin.
Patlat gitsin.
Defkhan patlat.
Lan ne diyorsun?
Hadi yankı mat ettin.
Lan ne bu ya?
Lan baktım iki hamleye mat ya o.
Çok saçma. Lan böyle hiç oyun güzel olmadı ha böyle. Şu bilgisayarda güzel oluyordu da.
Oğlum düşünüyoruz çünkü böyle.
Gerçekte güzel olmadı.
Amına koyayım beş dakikalık atomik mi olur?
Lan bilgisayarda arkadan patlat gitsin çalıyor. Ben rastgele taş atıyorum, bir anda bitiyor oyun böyle. Bir şeyler oluyor. Ne olduğunu anlamıyorum ben de.
Taktik falan yapıyorlar bak bak.
Amına koyayım.
Saks oldun yankı. Ne yapacağız ya? <laughs> Lan bitti her türlü şu an cidden.
Yo.
Hayır.
Bitti, her türlü bitti.
Yo. D'ye oyna.
Şuraya çeksem.
E lan oynayamıyor.
Niye?
Mat oluyor.
Buraya, hayır buraya çeksem nasıl mat oluyor yani?
Oyna.
Ya yalan söylüyor amına koyayım.
Tamam, ben şaka yapmıştım.
Ha. Abo oluyormuş. Anam.
Lan bak şu mat.
Yiyor amına koyayım. He bu mat amına koyayım.
Bu mat.
Ben bir saçma.
Şah bir yere kaçamadığı için.
Ya mat olduk ya, inanılmaz ya.
Amına koyayım böyle oyunun.
İnanılmaz ya.
E şuraya oyna amına koyayım.
Lan!
Lan oraya oynayınca mat olunur salak.
Hayır oğlum, bir şekilde oradan geliyor vezir.
Ya o bu oyun böyle şahın etrafı, şah hiçbir şey yemiyor, şahı unut.
Vezir bir şekilde içeri girebilirse sikiyor atıyor yani.
Evet e, bu yani bu şimdi.